Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir adet portakal, bir adet limon ile üç litre limonata yapacağız. Ama diğer limonataları unutun. Bu limonatanın tadı bambaşka. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Şimdi geçelim bu nefis limonatanın yapım aşamasına. Dolapta yer sorunum olmadığı için e, tüm kullandım. Dolabınızda yer sorununuz varsa doğrayıp bırakabilirsiniz ama tüm dondurursanız daha iyi olur. Dolap kokusu varsa eğer maruz kalmaz. Bir portakal, bir limon olarak doğrayıp poşetleyebilirsiniz. Doğranacak yumuşaklığa gelene kadar bekleyeceğiz. Şimdi ben bıraktım. Sanırım bir on dakika beklemem gerekecek. Şöyle yumuşadıktan sonra çok kolay doğranıyor zaten. Dolaba bırakmadan karbonatlı suda yıkayın iyice. Daha sonra şöyle yarı donmuş vaziyette atalım. Şöyle bir parça da zencefil kullanacağım. Şöyle kabuğunu alalım. Kabuğunu alıp zencefilimizi de ekliyoruz. Çok ferahlatıyor, ferah bir tat katıyor ve, ve daha vitaminli oluyor. Zencefilimizi de ekledik. Ve iki tatlı kaşığı limon tuzu ekliyoruz. iki tatlı kaşığı limon tuzu. Bu ekşiliğini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı zerdeçal ekliyoruz. Daha sonra üzerine şeker ekliyoruz. Bir buçuk su bardağı şekerimizi ekledik. Şöyle ve yarım su bardağı da su ekledim. Ve şöyle bir çekelim.
Ve böyle şöyle kasemize alalım. Şöyle içindeki de ziyan olmasın. Şöyle alalım. Ve şöyle üzerine de su ekleyelim. Şeker eriyinceye kadar karıştıralım. İyice tadı birbirine geçene kadar. Ve tadına bakalım. Harika, şu anda kusursuz tadı. Ve şöyle tel süzeyimizi alıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz şöyle hazırladık. Daha sonra şöyle posasını da bir süzelim. İçine kattığımız zencefil ve zerdeçalla çok vitaminli, daha vitaminli ve daha ferah oluyor. Zerdeçal zaten rengini de güzelleştiriyor. Şöyle posasını da aldık. Şöyle limonatamız hazır. Şöyle üç litrelik de kabımıza boşaltıyoruz. Ve bu şekilde hazır olmuş oluyor. Eğer çok şekerli, az şekerli seviyorsanız bir bardak şeker, orta şekerli seviyorsanız bir buçuk bardak, çok şekerli seviyorsanız iki bardak şeker bırakırsanız üç litreye çok güzel bir tat olmuş oluyor.
Ve arkadaşlar limonatamız hazır. Tam üç litre limonata çıkmış oluyor. Orta şekerli. Limon tuzu normalde iki tatlı kaşığı kullandım. İdeal geliyor. Ama siz isterseniz daha ekşi ya da daha tatlı seviyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.